Sevgili seyirciler, cam hayatın özünü oluşturuyor. Yaşadığımız her yerde, kullandığımız her şeyde camı görmek mümkün. Bursa'nın İnegöl ilçesinde cam endüstrisinin gelişimine yaklaşık 100 yıllık tarihiyle katkı sağlayan Ortakçı Cam'ın Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Ortakçı, çevre, cam ve sanayi ilişkisini Eko Gündem'de ortaya koyuyor. Cam sektörü ürünleriyle inşaat, otomotiv, enerji, beyaz eşya, gıda, mobilya, elektrik ve elektronik gibi birçok sektöre hizmet eden temel sanayi alanlarından biri olup ülke ekonomisi açısından da büyük bir öneme sahiptir. Türkiye'de cam endüstrisinin gelişimine tanıklık eden Ortakçı ailesi, bugün İnegöl'de mobilya ve otomotiv başta olmak üzere sanayinin neredeyse tüm dallarına çözüm ortağı oluyor. Dördüncü kuşağın yönetimde yerini aldığı firma 1980 yılından bu yana organize sanayi bölgesinde üretimini sürdürüyor.
Cam işleme tesisi olarak Türkiye'nin hemen hemen ilk 3 eski cam işleme tesisi arasına girebiliriz diyorum. Dördüncü kuşak demiştim, 100 küsur senelik bir cam mesleği demiştim. 1977 yılında babamızdan 3 kardeş olarak devraldık. Daha sonra 2 kardeşim ayrıldı. Ben oğullarımla beraber devam ediyorum. Yani bize geçti 1977 yılında adi ortaklık olarak geçti. 1985 yılında da anonim şirket olarak organize sanayi bölgesindeki 30 bin metrekarelik alanda faaliyetimize devam ettik.
Cam ticareti yapılan yılları sanayici vasfıyla pekiştiriyor İsmail Ortakçı. Cam işleme konusunda her geçen yıl yeni adımlar atılıyor, potansiyel artırılıyor. Bu da işbirliği yapılan sektörlerin çoğalmasını sağlıyor.
1982 yılında Şişecam yetkili satıcısı oldu. Sanayici tüccar olarak yoluna devam etti. Daha sonraki dönemlerde ise tamamen cam işleme tesisi olarak sanayici rolüyle çeşitli sektörlere hizmet veriyor.
Camın en yoğun ilişkide olduğu mobilya sektörü 2012 yılında yüz güldürdü. İnegöl'de 439 firma 251 milyon dolar ihracat yaptı ve bir önceki yıla göre %42 oranında ihracat artışı gerçekleştirdi. İnegöl'ün toplam ihracatında mobilya sektörünün payı %26'ya çıktı. Bu durum cam sektörünü de doğrudan etkiler oldu.
Üretimimizin yaklaşık %40'ını mobilya sektöründe. Bizde yükselen bir yıldız otomotiv camı, motorlu araçlar camı. O da yaklaşık %30'lara yaklaştı. Diğer geri kalan %30 gibisi de beyaz eşya ve elektronik sanayinin cam ihtiyaçlarını karşılamak üzere cam işleme tesisi olarak yolumuza devam ediyoruz.
Markalarını geliştirmek adına yurt içi ve yurt dışında düzenlenen fuarlara katıldıklarını dile getiren Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Ortakçı, yenilikleri yakından takip ettiklerini söylüyor.
Yerinde sayan firma bir gün gerileyen firmadır. Muhakkak ki yatırım yapmak, teknolojiyi takip etmek zorundayız. Yurt içi ve yurt dışındaki bütün büyük mega fuarlara izleyici olarak katılıyoruz. Zaman zaman kendimiz de reyonlar satın alarak katılıyoruz. Burada gördüğümüz yeni teknolojileri müşterinin talepleri doğrultusunda fizibilite yaparak yatırımlarımızı da güçlendiriyoruz.
Teknolojiye yatırım yaparken istihdamı da kuvvetlendiren firma, 275 kişiden oluşan kalabalık bir aile.
150 makineyle faaliyet gösteriyoruz. Avrupa'da da Türkiye'de bu kadar çok sayıda makinesi olan bir firma yok. 275 personelimiz var. 1,5 vardiya gibi çalışıyoruz. 30 bin metrekarede alanımızda faaliyet gösteriyoruz.
Amatör ruhla profesyonel işler yapma gayretindeyiz diyen Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Ortakçı, Ar-Ge faaliyetlerini hitap ettikleri sektörlerin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirdiklerinin altını çiziyor.
Biz işlenmiş camı satıp ödemeyi alan bir kişi ve kurum değiliz. Ya neyiz, ya müşterilerimizin biz çözüm ortağıyız. Bunun için de bir ayrıcalıklı yerimiz muhakkak ki oluyor. Bütün Ar-Ge'leri müşterilerimizle birlikte yapıyoruz. Gelişmeleri müşterilerimizle birlikte oluşturuyoruz. Bunun için de bizi ayrıcalıklı tutuyor ve müşteri odaklı, müşteri memnuniyetli bir anlayışımız var. Amatör ruhla profesyonel çalışmaya çalışıyoruz.
Çift yönlü bir etkiyle 100 yılı aşkın tarihi geçmişinde işbirliği yaptığı alanlarda İnegöl sanayisine katkıda bulunan firma, İnegöl'ün de onlara kazandırdıklarıyla yoluna devam ediyor.
İnegöl'ün yerlisiyiz. Her şeyinden faydalanıyoruz. Biz de İnegöl'ün faydalanması gerekiyor. Çeşitli sosyal sorumluluklarımız var. Bunların içerisinde bu ticari ortak camı kurmakla birlikte yurt dışındaki bütün gelişen cam teknolojisini izleyerek yatırım yapıyoruz. Bu yatırım sayesinde de mobilyacı dostlarımız ve diğer sektördeki dostlarımız daha güzel argeler yaparak daha güzel ürünler üretme şansını buluyor. Yani İnegöl'ün gelişmesinde evet bizim de katkımız büyük çapta vardır.
Camdan istisnasız her sektörde faydalanılıyor. Üretimde yüksek enerji tüketimine karşın cam sanayi bir taraftan geliştirdiği katma değeri yüksek ürünlerle çevreyi korumaya, öte yandan enerji tasarrufuna önemli katkılar sağlıyor. İsmail Ortakçı, sanayi cam ilişkisini güçlendirmek için yoğun bir çaba sarf ettiklerini dile getiriyor.
Cam eskiden sade pencerelerde görülüyordu. Bu cam işleme teknolojisi devreye girince biz ve bizim gibi firmalar Türkiye'de bu yatırımı yapınca camın her alanda kullanılabilirliği ispatlandı. Örneğin otomobillerin her tarafı cam olmaya başladı, tavanlar dahil. Mobilyaların birçok yeri cam olmaya başladı. Sehpalarımız cam olmaya başladı. Mutfaklardaki ocaklar, davlumbazlar cam olmaya başladı. Tabii ki bu bizim gibi işlemecilerin devreye girişiyle, camı tanıtmasıyla insanlar kullanmaya ve Ar-Ge yapmaya başladı.
Doğayla en barışık alan cam oluyor. Zira sonsuz kez geri dönüştürülürken değerinden hiçbir şey kaybetmeyen cam, çevre bilincinin gelişimine paralel olarak kendine daha geniş mecralar yaratıyor.
Cam nihayetinde kumdan oluşuyor. Silisyum dioksit, soda işte ve diğer malzeme oluşuyor. Doğanın tam kendi özü, çevreyi kirletmeyen, insan sağlığına zarar vermeyen tek ama tek maddedir cam. Ayrıca biz camı insan yaşamına ve çeşitli sektörlere soktuğumuz zaman ne kazandık? Biliyorsun mobilya sektöründe ahşabın bir kısmını çıkardık. Masaların üst tablolarını çıkardık. Sehpaların ahşap olan üst tablolarını çıkardık. Bu da demektir ki her çıkardığımız bir bölüm ahşap bir ağacın eksik kesilmesi demektir. Bundan da daha iyi temacı ve çevreci olunmaz diye düşünüyorum. Cam candır, cam çevrecidir ve geri dönüşümünde de cam doğaya hiçbir zarar vermeyen tek maddedir. İşte bildiğiniz gibi en iyi reçellerimiz cam kavanozlarda saklanır. En iyi sıvı içeceklerimiz cam şişelerde saklanır.
Üretimde ortaya çıkan fireler geri dönüşümden evvel özellikle inşaat sektöründe farklı formlarda hayat buluyor.
Cam artıkları da yeniden maya olarak kullanılabiliyor. Dış cephelerde BTV olarak kullanılabiliyor. Bazı değirmenlerden geçilerek bu mutfak tezgahlarında da kullanılabiliyor ve sıvalarda da kullanılabiliyor.
İş sürecinde çevreci anlayış, atık camların geri dönüşümle tekrar ekonomiye kazandırılması sonucunu doğuruyor.
Biz ISO 9000'li ve çeşitli uluslararası belgelere sahip bir firmayız. Ham maddemiz olan plaka, cam ve ayna şişe camdan ve eğer orada yoksa yurt dışından bize geliyor. Bu camlar çeşitli ölçülerde optimizasyon yapılarak kesiliyor. Kesim anındaki bir firelerimiz oluyor, işlem anındaki bir firelerimiz oluyor. Bunları camın renk ve cinsine göre biz o kırıklarımızı, firelerimizi topluyoruz. Daha sonra belgeli firmalar vasıtasıyla onları satıyoruz. Onlar da diğer sektörlerde, az önce saydığım sektörlerde bunu kullanıyorlar.
Firmanın ürettiği camlar bir otomobilde ya da bir davlumbazda karşımıza çıkabiliyor. İsmail Ortakçı satış potansiyelleriyle firmalarının hem doğrudan hem de dolaylı yoldan ihracatçı sıfatına sahip olduğunu dile getiriyor.
Genelde iç pazar ağırlıklıyız. Ancak iç pazar ağırlıklı derken bizim yaptığımız camlar bir türlü yurt dışına gidiyor. Mobilyacıların mobilyasıyla gidiyor. Davlumbazcıların davlumbazıyla, otomotiv sanayinin araçlarıyla, işte beyaz eşya sanayinin beyaz eşyasıyla birlikte camlarımızın çoğu, yani ürettiğimiz camlarımızın %70'i yurt dışına bir türlü gidiyor. Ayrıca bizim direkt kendi ihracatımız da var. Otomotiv camı ihracatımız var. İspanya, İtalya, Azerbaycan, Nahçıvan, Ukrayna, Gürcistan ve diğer ülkeler. Bunlar direkt ve endirekt olarak da yapılıyor ama birçoğunu direkt de yapıyoruz.
Daha çok sektöre daha iyi hizmet anlayışıyla yolunu sürdüren firma, ailenin her bir ferdinin yoğun çabası ve istikrarıyla ülkemizde cam endüstrisinin yolunu aydınlatıyor.
Dördüncü kuşak olarak bugüne getirdik. Ben de işte elimden geleni yaparak bugünlere getirdim. İşte oğullarımın okulları bitti. Diğerininki de bu sene bitiyor. Onlara da step by step işi öğreterek, mutfağından gelerek teslim etmek istiyorum. Bir müddet onlarla beraber çalışıp daha sonra da bizim geçmişimizden bugüne gelen çizdiğimiz yolda devam etmelerini istiyorum.
Son olarak tüketicilere verdiği mesajla hayatın her alanında cam kullanımının önemine dikkat çeken Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Ortakçı, toprağın cama dönüştüğü anda kalitenin altına atılan imza sloganıyla üretimlerini sürdüreceklerini söylüyor.
Cam kullanmadan korkmasınlar. Cam teknolojisi son derece ilerledi. Temperli camlar, lamine camlar, emniyet camları devreye girdi. Her kullanılan cam, kesilen her ağaçtan bir eksik ağaç kesilmesi demektir. Onun için cam kullanmalarını tavsiye ediyorum. Ki çok da güzel argeler yapılabiliyor. Çok da güzel modeller camla birleştiği zaman çıkabiliyor. Camı unutmasınlar.
Türkiye'de günde 70 bin ton civarında çöp atılıyor. Atıkların %20'sini pet şişe, karton, teneke gibi ambalaj atıkları oluşturuyor. 10 yıl önceye kadar düzenli depolamadan 19 milyon kişi hizmet alırken bugün sayı 42 milyonu buldu. 2017'ye kadar 50 milyon kişiye ulaşılması hedefleniyor. Sevgili seyirciler, Eko Gündem kısa bir aranın ardından devam edecek.